Moshi moshi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir değişiklik yapıp denizden video çekmeye karar verdik.
Evet, bakın.
Evet, gördüğünüz gibi denizimiz pırıl pırıl, kumlar üzerinde yüzüyoruz.
Bakın. Evet. Ama biraz kumlu.
<laughs> Biliyorum şimdiden çok.
Ve bak ben burada biraz yüzüyorum. Sonra da bir şey yapacağız, değil mi?
Evet, birazdan bir şey yapacağız.
Hem de
Biliyorum şu an bu videoda bize çok kızıyorsunuz ama maalesef <laughs>
şimdi bu güzel.
birkaç günlük kaçamak yapıp tatile çıktık kızımla birlikte. Babamız çalışıyor değil mi anneciğim?
Evet, evet, evet,
O ne demek ya?
evet, evet,
Çıkartalım mı? Elfida yüzmeyi öğrendi.
evet.
<laughs> Hadi yüz bakalım.
Nasıl
Biliyorsun ya. Yüzersin belki. Belki öğrenirsin şimdi. Evet, evet hadi. Yüz, yüz, yüz. Evet, bakın nasıl da yüzüyor. Bakın, bakın. Hadi yüz, yüz. Yüz, yüz bakalım. O tarafa doğru yüzelim. Arkadaşlarımıza doğru yüzelim. Anam. Peki bir şey soracağım şimdi size. Bakalım kimler bilecek. Elfida sizce dalabilir mi, dalamaz mı? Bir iddia yapalım. Dalar diyenler el kaldırsın. Dalamaz diyenler diğer elini kaldırsın. Dalar mısın, dalamaz. Dalamaz mısın?
Ne?
<laughs> Dalar, dalamaz.
Devam.
Ama bu dalamaz eli. Bu dalar eli. Dal hadi. Bir. Bakın benim kızım nasıl dalacak. Hadi. Bak anneciğim.
Bir, iki, üç.
Bakın 1, 2, 3. Hızlı hızlı. Evet. Elfida kazandı. Hadi bakalım.
Ha.
<laughs> Hadi yüz. Haydi.
Arkadaşlarıma
Evet, arkadaşlarına doğru yüz. Ay ay ay, koşar gibi yüz. Koşar gibi. Evet.
gördünüz mü arkadaşlar?
Şansımıza bugün su çok güzel değil mi aşkım?
Artık sıcak.
Evet. Bir de şöyle dalalım.
Artık sıcak değil mi?
Hadi bakalım. Yat. Woohoo! Bravo be! Bravo, bravo! Senin gözlüklerini getirmeyi unutmuşuz biz.
Evet.
İnanamıyorum.
Ama Hey, sana demedim ben.
<laughs> Ekinler al.
Abicim. Anne niye?
Ya boş ver önemli değil. <laughs> Ekin binsin biraz. Evet bin.
Anne o kız mı?
Ekin erkek aşkım ya.
Anne niye bilmiyor? O kız.
Binsin. Fark etmez. Sen de Mert'inkileri binmiştin ya. Arkadaşları binmiş.
Arkadaşlar. Bakın.
Biz bugün buraya Elfida'nın kuzenleriyle birlikte geldik.
Evet.
Anneannesine çünkü 3-4 gün tatile gelmiştik.
Evet.
Onlar da buradaydı, ziyaret ettik. Bugün herkes evine dönecek. Evet ve Elfida çok mutsuz, üzülüyor bu konuda aklına geldikçe. Hadi yüz bakalım şöyle dal, yüz. Artık sen biliyorsun. Kendi kendine bir dal bakalım şöyle.
Ne?
Dal. Hadi. Ya lütfen. Sana kum çıkartmamı ister misin?
Evet.
Ama atmayacaksın, tamam mı?
Ya yaptım.
Uhu. Bir daha vereyim mi?
Ha.
Al.
Ama
Çok güzel. Suyumuz sıcacık bugün. Çok harika bir deniz suyu var. Pırıl pırıl, ışıl ışıl. Şimdi kamerayı şöyle çevireyim, etrafı görün arkadaşlar. Şöyle. Dön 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 dön. Evet. Dön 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 tamamen. Dön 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 dön. Evet. <laughs> Bravo. Elfida nereye beni bırakıp?
Şaka yapıyorum.
Al bakalım. Biraz daha kum sana.
Hayır.
Güzel kumun gitti mi? Evet.
Hadi.
Uhu.
Bu kadar yeter mi?
Bence yeter. Gelme gelme yanıma gelme. Gelme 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 sakın gelme. Hadi yarış yapalım. Kim önce gidecek arkadaşlarım?
1, 2, 3.
Ben kazanacağım şimdi. Ah, ben kazanacağım. Ah! Ay. Aa, evet. Elfida kazandı bu seferlik. Ama şimdi ben kazanırım. Hadi bakalım. Suyun üzerine yatabiliyor musun acaba sen?
Ne?
Suyun üzerine yatabiliyor musun? Suyun üzerine böyle yatabiliyor musun tersten acaba? Deneyelim mi? Deneyelim. Hadi yat. Kaldır bacaklarını. Woohoo! Kafanı da yatıracaksın ama. <laughs> Yatacaksın, yatacaksın. <laughs> Yatacaksın.
Keşke deniz topumuzu getirseymişiz.
Ne?
Topumuzu getirseymişiz. Top getirdin ya evden. Nasıl yani?
Ha, o.
Evet.
Aa. Sevdim anne.
Ay. Hadi buradan başlıyoruz şimdi oraya.
Anne. Anne. Bir, iki, üç, başla.
Oo, şuna Evet, Elfida kazandı. Olamaz böyle bir şey. Olamaz.
Şurada benim şeylerim var.
Bir şey söyleyeceğim. Senin simidin nerede?
Abi.
Olamaz. İnanmıyorum. Simidini almışlar, götürmüşler. Nereden alacaksın? Yok ki.
Nerede?
Galiba bir alıp evine götürdü. Olamaz. Olmayacak mı artık senin? Sen de yüzmeyi öğrenmiş olursun böylece.
Ben biliyorum.
O zaman yüz şöyle Elnaz'a doğru. Ellerini kollarını bir çırp bakalım. Çırp çırp çırp. Hayır. Ayaklarıyla elleri. Herkese. Olamaz. <laughs> Hiçbir şey yok. Aferin. Kulaklarına mı su kaçtı?
Ne?
Kulaklarına su mu kaçtı?
Biraz pasta.
Olabilir böyle şeyler. Denizde hep böyle şeyler olabilir zaten. Bunu zaten biz biliyoruz.
Evet, anne bak. 1, 2, 3. Söyle.
Vay, bravo be. Sen bir şey söyleyeyim mi? Simidini almamışlar anneciğim. Yeğeninde, kuzeninde. Seninle baksana.
Aa.
Görmemiş miydin?
Ne?
Ben görmüştüm onun aldığını, senin olduğunu bildiğin için.
Neredeymiş? Kikir kikir.
Nasıl da sığmış içine değil mi?
Ha, evet.
Elena Gel bakalım. Hadi beni batırabilecek misin?
Bak.
Evet, beni nasıl batıracaksın merak ediyorum şu an. Oh!
Gördün mü?
Woo! Sen çok güçlüsün.
Evet. Çünkü spor yapıyorum.
Ya sporda neler yapıyorsun peki? Nasıl hareketler yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun spora gidince? <laughs> Nasıl sporlar yapıyorsun peki?
Ha, böyle böyle dumbbell kaldırıyorsun. Başka?
Evet, bak ne yapıyorum?
Başka ne yapabilirsin ki zaten sporda?
Elfida.
Arkadaşlar ben spora gidiyorum. Ben Elfida'yı de götürüyorum gittikçe. O da arkadaşlarıyla işte, yani arkadaşları dediğim de oyuncaklarla oynuyor. Oradan bir sürü oyuncak götürüp bir de oradan yapabileceği şeylerle oynuyor. Mesela matı alıyor, orada evcilik ortamı kuruyor.
Gördün mü öğretmen?
Spora gelenlerle oyun oynuyor.
Öğretmen.
Herkes de kandırıyor yani. Millet oraya spora değil de Elfida'yla oynamaya geliyormuş gibi bir şey oluyor. Ben de rahat rahat tabii ki spor <laughs> yapıyorum. Öyle zararlı ağır şeylere de dokundurmuyoruz hocayla birlikte.
Bak.
Evet, evet, evet. Ayaklarını da çırpsan olacak aslında.
Bak bak bak.
Veda edelim mi?
Hayır.
Kapatalım artık videoyu. Telefonu çıkartayım, sonra yüzmeye oynamaya devam edelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ama başka bir yerde, başka bir şekilde, başka bir oyunla tekrar buluşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Biz şimdi telefonumuzu bırakıyoruz ve oyunumuza başka bir oyunlarla devam ediyoruz. Hadi bakalım, sen de bir şeyler söyle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz, çok öpüyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Sağlıkla kalın.
もしもし。